Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çalım nasıl yapılır onu göstereceğim. Aslında çok zor bir şey yok. Mesela oyuncuyu bu şekilde sürüyorum. Bakın sol altta joystick var. Çeviriyorum. Onu mesela aşağı doğru çektiğiniz gibi depara basacaksınız. Ne tarafa çevirirseniz. Değişik değişik oyuncunun çalım özelliklerine göre çalım atıyor. Bu kadar. Yukarı doğru çektim. Marcelo dönüş yaptı. Topuğunla çekti. Marcelo dönüşü yaptı. Çok zor bir şey yok. Basit. Bakın Neymar geldi hazır. Yaptık, çektik. Çok basit. Kaleciye bile çalım atıyor. Bu kadar. Şimdi ölü yaprağa geçelim. Öncelikle oyuncunuzda ölü yaprağın olması gerekiyor. Ölü yaprak e, olması gerekiyor becerilerinde. Ben koyarım Carlos'unkini, fotoğrafını buraya. Topun üstüne parmağınızı koydunuz. Kaldırmadan yukarı doğru çekiyorsunuz. Bu kadar basit. Bu şekilde çok güzel goller atabilirsiniz. Bir daha deneyelim. Biraz uzaklaştıralım. Evet. Topun üstüne parmağımızı koyduk. Yukarı kaldırdık. O bir iki saniyede yukarıda tutun. Bakın. Top. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Size bir şeyler kattıysam abone olup like atmayı unutmayın.